Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sevimli Panda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün huysuz ve huysuz, kötü mü kötü babaanneden kaçacağız arkadaşlar. Onun kurabiyelerini çalacağız. Evet. Onun kurabiyelerini çalacağız. Hadi arkadaşlar başlayalım hadi. Nerede lan bu kadının kurabiyeleri? Oğlum buradan atlayamıyoruz arkadaşlar. Buradan atlayamıyoruz. Şuna bak, kendine merdiven çıkmamak için şey yaptırmış. Oturacak yaptırmış. Kurabiyemi çalar. Aa! Koşun! Koşun kızlar! Kızlar koşun. Ya nasıl kovalıyorsun kadın ya? Aha! Aha! Aha, anahtarı bulduk. Koşun. Oğlum bu nedir ya? Bu nedir? Bu beni yakalar burada. Kız hadi bunu oyalayın kız. Ben de kaçayım şuradan, tamam mı? Evet. Onlar orada oyalaya dursun arkadaşlar. Bir. Burası neresi ya? Burası başladığımız yer. Ay geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Çabuk. Hop. Burası neresi lan? Aha şimdi ayvayı yedik işte. Şimdi ayvayı... Aa! Arkadaşlar gördünüz mü? Ben ne yapayım ya? Ya ne kadar kötü bir kadınsın. Bu ne ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Kadın ne yapmış ya? Şuradan ben de şöyle geçeyim. Sen akıllıysan ben de akıllıyım diyecektim. Olmadı. Tamam hadi 1 2 3. 1 2 3. Arkadaşlar vallahi çok şey yapmış ya kadın. Şuraya bak. 1 2 3. Wow! Başardık ha. Bir yaş fazla zekiyiz ha. 1 2 3. Ay! Düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Kız niye düşüyorsun? Şuradan atlasana kız. Aman. 1 2 3. Arkadaşlar burada Testere filminden mi konu aldılar? Ne yaptılar bu oyunu? Testere'de böyle film vardı arkadaşlar. Evet. Testere'de böyle bir bölüm vardı. Ya ben söylemesem. Bu ne ya? Bu ne ya? Tavuk. Tavuk ne ya? Kız sen oradan nasıl atladın öyle?
Kız bana niye söylemiyorsunuz? Ulan dur saçıma maçıma değersin. Bunlar bizi yiyor arkadaşlar. Bunlar bizi yiyor. Şimdi bu hemen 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 ay! Ah be! Ah be arkadaşlar, kafamız nerelere düştü? Kafamız nerelere düştü ya? Kız bak. Hep birlikte, hep birlikte. Kız sen nasıl öyle geçtin? Diyecektim. Geçememiş. Aa! Evet. Geçemedik arkadaşlar. Yapamadık. Başaramadık. Şimdi salak fare, salak fare. Git şuradan. Kız sen de çekil. Ben anam beni yeme ne olur. İşte bu. Atlayamıyorum. Yes. Bu ne ya? Şimdi işte ayvayı yedik arkadaşlar. Şimdi aa! Şimdi ayvayı yedik. Şimdi 1, 2, 3. Ya hak dedik. Şuradan da aşağıdan geçsek. Aa! Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada benim hiç arkadaşım yok. Yorumlarda buluşalım. Bu oyunu birlikte oynayalım arkadaşlar, tamam mı? Ya çok zor arkadaş çizdik, çok zor arkadaşlar. Herkes arkadaşıyla oynuyor. Ben kimseyle oynayamıyorum ya. Ah be! Şimdi siz olsaydınız burada birlikte geçerdik arkadaşlar. Birlikte sizinle oyunlar oynayış. Tamam mı? Yorumlarda belirtin. Kız çekil kız. Arkadaşlar tamam, bu kız yüzünden acele etmeyeceğim. Bu kız yüzünden acele ediyoruz. Bu kız yüzünden. Şimdi şuradan atladığım an gördünüz mü, hepsi öldü. Ama ben ölmem. Ben ölürüm arkadaşlar. Ben de ölürüm tabii ki. Ben de insanım ya. Yok. Yok, biz burayı geçemeyeceğiz. Biz burayı geçemeyeceğiz ya. Kızlar kızlar. Kızlar ne yapsak kızlar. Ulan hepimiz burada kaldık ha. Ya hak dedim. Vallahi geçtim. Ya hak. Lan nasıl atlasam ki buradan? Ya hak diyor. Atlayamıyor. Ya hak diyor. Atlayamıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar niye geçemiyoruz ya? Ulan buradan nasıl geçti ki başka? Şuradan da şöyle geçelim. E tamam, buradan da geçtim. E tamam, şuradan da şöyle. Ama ben geçmiştim.
Arkadaşlar oyunda saçmalıklar var. Mesela ben buradan geçtim. Ama beni anında yakalıyor. Çok saçma. Çok saçma, ben oraya değmedim ki. Çok saçma. Uzmanlaştım artık, bak buradan geçmekten uzmanlaştım. Yok oradan da geçemiyoruz. Boku yedik ya. Üf. Neden? Arkadaşlar nerelere geldik? Nerelere geldik ya? Kızlar. Kızlar ne yapacağız kızlar burada? Ulan şuradan falan mı geçeceğiz yoksa biz ya? Ha? Bakın o oraya geçmiş. Kız geç bakayım. Ulan değdik be. Deyince de ölüyoruz arkadaşlar. Şak diye ölüyoruz valla. Ulan şak diye öldük yine ha. Tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Yok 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 yok, ben bu yayın yapamıyorum ya. Arkadaşlar. Ah be. Şimdi odaklanıyoruz. Odaklan. Ulan odaklanamıyorum bile. Bu nasıl bir zor bir yer ya. Arkadaşlar bu arada ben zor modda oynuyorum biliyorsunuz değil mi? Zor modda oynadığım için böyle. Ya. Ne sandınız? Kolay modda oynasam ben de herkes gibi geçerim. Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz ya? Ulan geçemiyoruz arkadaşlar. Buradan vallahi geçemiyoruz. Bakın kimse geçemedi. Çıktılar oyundan. Ah be. Nasıl etsek ki ya? Ulan kafam değmedi. Saçım değdi sadece. Arkadaşlar neden ya? Çok üzülüyorum bak ben. Hadi lütfen. Ah! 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 Arkadaşlar şu an ben çok üzüldüm. Farkında mısınız? Çünkü çok zor geçmiştim orayı. Tamam tekrar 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 tekrar. Tekrar ya hak diyeceğiz. Tekrar ulan yapma be. Arkadaşlar tabii ki benim hiç şeyim yok. Ben arkadaşlar ya. Ne olur geçeyim şuradan lütfen. Of ya.
Oradan nasıl geçiyor diyecektim. Kıza gözümüz değdi ha. Ya benim bir şeyim yok zaten. Çekilin ya. Ya bu ne ya? O kız geçerse gerçekten çok üzülürüm. O kız da geçemiyor. Gördünüz mü? Kimse geçemiyor burayı. Ulan geçeyim işte, geçeyim. Yok arkadaşlar, yok. Burayı geçemiyor. O kız geçti mi? Geçti mi? Arkadaşlar o kız geçmiş. Ve ben çok üzüldüm. Gerçekten. Ben şuna çok üzüldüm buna arkadaşlar. Ben buna kendime yediremedim. Ve kırıldım. Böyle öldüm, gördünüz mü? Şimdi ya hak diyelim ya. Ulan bak ben bu kız yüzünden değildim ya. Ulan sona geliyoruz. Herkes bizi geçiyor. Kız sen nasıl geçtin, Allah kahretmesin. Ulan oradan geçme, buradan geçme, nereden geçeyim ben? Arkadaşlar ben en sonunda kaldım. Gördünüz mü? Çok üzüldüm. Beni herkes geçti ya. Allah'ım kahretmesin. Neden böyle oldu? Neden? Arkadaşlar burası gerçekten çok zor. Ulan ben sonda mı kalacağım lan? Arkadaşlar hepsi şakır şukur geçiyor. Bana yardım edin. Ya hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan da cıpladık mı? Geçtik. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Geçtik lan. Geçtik. Herkes bize hava attı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ben en sonunda kaldım diye. Benle dalga geçtiler. Ama ben onlara takmadım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Burası niye böyle karanlık? Ay!
Geldi yine ya. Cadı. Cadı. Ay! Ay! Arkadaşlar orada bir ışık olduğuna göre kesin orada bir şey var. Bizim kesinlikle oraya gitmemiz lazım. Kesin. Ulan kadın bir bırak beni, bir bırak. Bir bırak ya. Herkes geçti arkadaş beni ya. Ya sen niye hemen şu anda şak diye benim karşıma çıkıyorsun? Şak. Bak beni havada yakalıyor koca karı ya. Ya beni havada yakalama karı. Arkadaşlar tabii siz karı lafını kullanmayın. Çünkü çok saygısızca olur, tamam mı? Kimseye söylemeyin karı lafını. Karı lafını kimseye söyle... Ne oluyor lan? Arkadaşlar burası da neresi? Aha. Buradan nasıl geçeyim ben? Ben daha çocuğum. Ya bir kurabiye için yapmadığın şey kalmadı be koca karı. Hop! Havada öldük, gördünüz mü? Kafam nereye gidiyor lan? Burada bir tane çocuğun yemiş. Çocuğu oraya gömmüş. Hoppa! Kafamız yine şak diye uçtu. Yuvarlandı kafam. Sen ne yapıyorsun kız burada? Artistlik yapıyor dönüş hadi. Ben de geçtim, ne olacak? İşte bu! İşte bu! Hoppa! İşte bu arkadaşlar, işte bu! Yes yes! Yuppi! Şimdi şuraya. Şop da şuraya. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz lan biz? Aa! Kafam gene uçtu ya. Çok üzüldüm. Ya sen benim kombinimin niye aynısını yaptın? Hemen bu kombini değiştireceğim ya. Benden kopya çekmiş. Anam yapma, oraya atlamak istemiyorum. Yok arkadaşlar ben bunu yapamayacağım ya. Yapamıyorum, yapamıyorum. Herkes yapıyor, ben niye yapamıyorum? Ulan çak diye, oha! Oha! Arkadaşlar öksürdüm az önce. Kusura bakmayın.
Buradan atlayayım bak, intihar edeyim. Buradan atlayayım, intihar edeyim. Yol verin bana lütfen. Hop. Yok arkadaşlar, biz buradan geçemiyoruz. Yok, biz buradan geçemeyeceğiz ya. Siz olmadan geçemiyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümü tekrar çekelim. Bu oyunun bu bölümünü tekrar çekelim arkadaşlar. Part 2'sini çekelim. Part 2'sini çekelim. Ve sizle birlikte çekelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum da yapın. Sizle birlikte oynayalım. Benim arkadaşım olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Ve ben şuradan atlayacağım arkadaşlar. Çünkü başaramadım.